Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zencefilli yılbaşı kurabiyesi yapıyoruz. Gerçekten hem çok lezzetli hem de görseli harika olacak. Hadi tarifimize başlayalım. Öncelikle malzemelerimizi sayıyorum. 90 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı su, 1 çay bardağı pekmez, 4 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı karbonat, 2 tatlı kaşığı toz zencefil, 1 tatlı kaşığı da tarçın kullanacağız. Hadi artık zencefilli kurabiyelerimizi yapmaya başlayalım. İlk olarak 90 gram oda sıcaklığındaki tereyağımızı ve 1 su bardağı toz şekerimizi bir mikser yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Tereyağımız şekerle birlikte eridi. Bu yüzden artık sıvı malzemelerimizi de ekleyebiliriz. 1 çay bardağı pekmez, 1 adet yumurta ve 1 yemek kaşığı da su ekledikten sonra mikserle çırpmaya devam edebiliriz. Sıvıları ekledikten sonra sıçrama engelleyici bir kapak kullandım. Eğer şu an evinizde sıçrama engelleyici bir kapak yoksa daha derin bir kap seçerek sıçramayı engelleyebilirsiniz. Artık kokusu bütün evi saracak olan 2 tatlı kaşığı toz zencefil, 1 tatlı kaşığı tarçın ve 1 tatlı kaşığı da karbonatımızı ekledikten sonra kurabiye hamurumuza iyice karışması için mikserle bir kez daha çırpıyoruz. Son olarak unumuzu artık ekleyebiliriz. Önce 2 su bardağı un ekleyerek kıvam vermek adına bir kez mikserle çırpıyorum. 3. su bardağı unu ekledikten sonra artık yoğurmaya başlıyorum. 4. su bardağı una geldiğimizde kontrollü şekilde eklememiz gerekiyor. Çünkü bir anda kıvam alabilir, çok katılaşabilir. Kullandığınız unun markası bile kıvam verme konusunda farklılık gösterebilir. Bu yüzden kontrollü gitmenizde fayda var. Ben tam 4 su bardağı un kullandım. Hazırladığım hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum. Öncelikle birinci parçayı alıp elimde güzelce yuvarlıyorum ve açmaya başlıyorum. Şekiller verdikten sonra tekrar hamurumu yuvarlayıp tekrar tekrar açıp tekrar şekil veriyorum. Bu arada hamurunuzu ne çok ince ne de çok kalın açmalısınız. Yarım santim olması yeterlidir. Bu tereyağı bazlı bir hamur olduğu için kendini bırakabilir. Bu yüzden ben ikinci hamurumu buzdolabında dinlendirmiştim. Şimdi ikinci hamurumu aldım. Hamurum tamamen bitene kadar şekiller vermeye devam ediyorum. Ve kurabiyelerimiz 180 derece önceden ısıtılmış fırında tam 12 dakikada piştiler. Gerçekten harika görünüyorlar. Şimdi yeni yıl kurabiyelerimizi süsleme zamanı. Ben renkli glazürler aldım bunun için. Siz de bunu çok kolay bir şekilde marketlerden temin edebilirsiniz. Kullanımı inanılmaz derecede pratik. Sıcak suyun içinde biraz beklettikten sonra zaten çok akışkan bir kıvam oluyor ve şekil vermeniz çok daha kolay oluyor.
Evet arkadaşlar, artık zencefilli kurabiyelerimiz yeni yıl soframızda yerini almak için hazır. Gerçekten görüntüsü gibi tadı da harika oldu. Kesinlikle denemenizi öneririm. Zaten tereyağıyla yapılmış kurabiyeler gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir de içine ekstra tarçın ve zencefil girince inanılmaz bir lezzet oldu. Kesinlikle bu tarifi denemenizi öneririm. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.